Şans topu formülüne hoş geldiniz. Şans topu çekilişinde de bu hafta 5 artı 1 bilen bir kişi oldu. Bu hafta çıkan rakamlar 1, 2, 5, 6, 25 artı 1. Böyle bir saçma numaralar hayatımda da ilk kez görüyorum. 4 tane küçük rakam 25'e bir tane ne 10'luk ne 30'luk rakam var. Hiçbir tane öyle bir rakam yok gördüğünüz gibi. Böyle bir saçma rakamı bir de bir kişinin bilmesi büyük bir hilenin ortada döndüğü zaten belli. Ben bunu inanmıyorum yani, bunu bir kişi bilmeyecek. Bu kendi adamlarına çıkartmışlarına dahil ona inanıyorum yani. Bunu da %100 kendi adamlarına çıkartmışlardır. Bursa Osman Gazi yerinde çıkartmışlar oradan. Bu büyük bir hilenin olduğu ortada belli yani. Bu rakamın böyle bir çıkması, bunu da bir kişinin bilmesi büyük bir şans değil bu. Büyük bir hilenin ortada olduğu belli. Biz de zaten bu hafta 2 artı 1'i yakaladık. Şimdi sizlere onu göstereceğiz burada. Bakın. 1, bakın birleri hep ben banko basmıştım zaten. 1, 25'i bilmişik, artı 1'i bilmişik burada gördüğünüz gibi. 2 artı 1'i bilmişik burada. 1, 25. Bakın birler hep banko çekmişim. Bakın 1, 1, 1, 1, 1. Gördüğünüz gibi birleri banko çekmişik gördüğünüz gibi. Çoğu yerde birleri çekmişik bakın. Ben 28'leri de banko çekmiştim. 28 bakın 28, 28 çıkabilir demiştim diye şey yapmıştık. Hiç 28 çıkmadı. 12'leri de banko çekmiştim ama. Yine 12'lerden de hiç rakam vermemişler gördüğünüz gibi. İşte gördüğünüz gibi burada sadece bu hafta sadece 2 artı 1'de kalmışık gördüğünüz gibi bu hafta. Gördüğünüz gibi 1'i bilmişik burada, 25'i bilmişik. Burada da artı 1'i bilmişik gördüğünüz gibi. Burada sadece bu hafta 2 artı 1'de kaldık ama böyle bir saçma rakamın çıkması, ben buna inanamıyorum yani, böyle bir rakamın çıkmasına. Büyük bir ilerin döndüğü ortada belli yani. Bunu da açıklamış olalım yani. Şimdi gelelim yazmayın şekline. Yazmayın şeklinde de bu hafta üsttekisi %90 tutmuş. Sadece artı ile ilgili rakam denk geliyor. Alttakisi de tam tamına %100'ü tutmuş. Biz de burada 25 sayısını burada yazmışık. Bakın bir sayısını bile burada yazmışık gördüğünüz gibi. Bakın şifrenin içindeki sayılar bile tutabiliyor. Bakın 25, 1, 25. Ben de o şifrenin içindeki sayıları yazmıştım zaten. Onlar denk gelmiş. Artı da 1 gelebilir demiştik. Bakın burada biz ne diyoruz? Artılar buradan da çıkabiliyor demiştik. Ben de artıyı zaten o şekil yazmıştık ve o şekil denk gelmiş zaten bizim de o şekil. Gördüğünüz gibi bakın orada 1'i yazmışık ve artıyı da 1'i de yazmışık gördüğünüz gibi bakın zaten. Bakın 1'i de yazmışım çünkü. Ben de 1.25'i doğru bilmişik. Bakın artı 1'i de bilmişik işte. Ben de zaten o şekil Şey yapmıştım zaten bakın 25 rakamı var bakın şifrede bile gördüğünüz gibi 1.25 var. Artı da yine 1 olarak şey yapmıştık ve bu şekil ancak 2 artı 1'i bu hafta ancak yakalamışık işte yine de. Şimdi gelelim bu sayının çözümlüğüne, hangi sayılarla toplanmış hem hangi sayılarla çıkmış. Şimdi sizlere onları göstereceğiz. Ve burada da çok dikkatli izlemenizi öneriyoruz. Birinci rakamdan başlıyoruz bakın. 21'den 20. 21'den 20 çıkınca bir sayısı kalıyor zaten. Bir sayısını ben banko çekmiştim gördüğünüz gibi. Bakın bir sayısını bir burada biz yazmıştık gördüğünüz gibi. Gelelim burada 2 sayısına. 1, 1 daha 2 aynı sayıyla toplayabilirsiniz. 2 sayısı da bu şekilde denk gelmiş. Gelelim 5 sayısına. 4, 1 daha 5. 4, 1 daha 5. Bakın 4, 1 daha 5. Çapraz denk gelmiş oluyor. Gelelim burada 6 rakamına. 4, 1 daha 5, 1 daha 6. 4, 1 daha 5, 1 daha 6. Burada aynı sayıyla toplayabilirsiniz bir daha. Gelelim burada 25 sayısına. 29'dan 4. 29'dan bakın 4 çıktığınızda. Bakın böyle de çapraz da çıksanız böyle mesela yine 25 sayısı kalıyor. Bakın 25 sayısını bile ben bile yazmıştım. Bakın buradaki şifredeki sayılar bile gördüğünüz gibi tutuyor demiştim. Ben de zaten şifrenin sayılarını yazmıştım buradakini. 1, 25 zaten 1'i banko çekmiştik. 25'i de zaten yazmışım. Artıyı da 1 olarak kullanmıştım. Burada da artılar da tutabiliyor. Aynı sayılar da tutabiliyor demiştim sizlere. Ben de zaten o şekilde yazmamız daha ilk kolondayken burada yakalamış olduk yani burada da gördüğünüz gibi. İlk kolonda işte o şekilde yazmamız bizim için çok büyük avantaj olmuş yani çünkü. Bakın 1.25'i yazmışık zaten gördüğünüz gibi. 1.25 ve artı 1'i o şekilde yazmamız bize kazandırmış oldu yani. Bakın 1, 1, 1, 1 hep 1, 1, 1 vermişik zaten gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim burada artı 1'e bakın. Artı 1'i nasıl denk gelmiş? 21'den 20. 21'den 20 çıkınca 1 kalıyor bakın. 1 gördüğünüz gibi artı olarak da kullandım. Hem normal sayı olarak bile kullandık gördüğünüz gibi. Bu şekil denk gelmiş artı. Bu haftada ancak bu sistem türünden ancak 1, 2 tane küçük rakam ve 20'den itibaren 3 tane tutmuş oluyor. Ve diğerlerinde de hiçbir şey yok. Çünkü böyle bir sistem türü elimizde yok. Bakın 4 tanesi de küçük rakam 20'den itibaren. Böyle sistem türü zaten elimizde yok. Ama biz yine de 2 artı 1'i bilmişik. Şimdi gelelim yeni formülüze. Yeni formülde de arkadaşlar çıkardığımız sayılar 4, 8, 17, 21, 30 artı 1, 1, 9, 14, 19, 24 artı 4, 2, 10, 24, 25, 28 artı 2, 6, 11, 22, 30, 31 artı 5, 8, 10, 12, 19, 24 artı 6 olarak çıkardık ve buradaki sistem türlerine göre yaptık. Şimdi buradaki artı kısımlarını da koyacağız arkadaşlar.
Artı kısımları da koyduk arkadaşlar. 1, 14, 5, 6, 7, 8, 10, 11 ve 2. Buradakilere göre biz de o şekil şey yaptık buradaki artıları ve buna göre yaptık. Ve buradaki sistem türlerine göre de oynamanızı öneriyoruz. Her hafta da böyle bir dandik rakam çıkacak diye bir şey yok. Bu hafta gördüğünüz gibi çok dandik rakam çıkmış ve bunu da bir kişi bilmiş yani. Şimdi gelelim yazmayın şekline. Geçen hafta dediğimizin gördüğünüz gibi üsttekisi artı tam denk gelmişti şu olarak. %90'ı tutmuştu. Alttakisi de gördüğünüz gibi tamı tamına %100 tutmuştu. Birinci sayıya 9 ve 3 ile ilgili rakam yazmayın. 9 ve 3. İkinci sayıya 7 ve 2. Yani 7 ve 12 rakamı koymayın. Üçüncü sıraya 5 ve 9. 15 veya 19 yazmayın. Dördüncü sırada da 4 ve 8. 24 veya 28 rakamı yazmayın. Beşinci sayıya 5 ve 9. Yani 25 veya 29 ile bitmeyin. Artıya gelince de artı 9 ve 3 ile ilgili rakam yazmayın. Biz de burada yazmadık ve sizlere ben bir tanesini örnek göstereceğim benim nasıl yaptığımı ve sizlere anlatmaya çalışacağım. Bakın 3, 1 daha 4. Bu şekil bir toplama şekli yaptım ben. Gelelim 8 rakamına. 5, 3 daha 8. Bakın 6, 2 daha 8. Bakın böyle bile denk geliyor gördüğünüz gibi aynı sayı. Gelelim burada 17 sayısına. 17 sayısını denk getirdik. 19'dan ben 2'yi bölmesine çapraz çıkma şekli yaptım ve bu şekil denk getirdik 17 sayısına. Gelelim burada 21 rakamına. 24'ten 3 çıktım ve 21 sayısını bu şekil denk getirdik. Gelelim burada 30 rakamına. 25, 5 daha 30. Böyle bir toplama şekli yaptım ben. Artı 1'i de yine buradan aldık bakın. Gördüğünüz gibi geçen de artı burada tam denk gelmişti gördüğünüz gibi. Yine artı 1 denk gelebilir yani. Çünkü yazmayın şeklinde de 9 ve 3 var artı. Yani 1 artı olarak yine bir daha yazabilirsiniz yani. Şimdi diyelim örneğin siz de bir sistemden oynayacaksanız nasıl oynayacağınıza dair bir tanesini yine biz örnek sunalım. Bir ne demek? 1'den 9'a kadar bir rakam oluştu demek. Örneğin ben 1'i bir daha yazabilir miyim en başa? Örneğin yazabilirsin bir daha bir rakamını. Geleceksin buradan 10'dan itibaren bir sayı oluşturacaksın. 10'dan 19'a kadar geçerli bu sayı. Örneğin 6, 5 daha 11. Böyle bir toplama şekli yaptın. 11 sayısını ikinci sayıya yazabilir misiniz? Yazabilirsiniz bakın. 7 ve 2 ile rakam yazma. Yani 12 rakamı yazamazsınız. Veya 17.
Geleceksin buradan 20'den itibaren bir sayı oluşturacaksın. 20'den 28'e kadar geçerli bu. Örneğin ben bu 24 rakamını yazabilir miyim? Bakın buradaki sayılar bile tutabiliyor. Gördüğünüz gibi geçenkinde 25 sayısı buradaydı gördüğünüz gibi. Örneğin 24 rakamını ben 3. sıraya koyabilir miyim? Koyabilirsiniz. Geleceksiniz buradan 21'den itibaren 29'a kadar geçerli bu. Örneğin 25, 25, 25'te 3 toplama şekli yaptınız. Örneğin böylemesine çapraz toplama şekli. Ben 28 rakamını yazmak istiyorum. Yazabilir miyim? Yazamazsınız. Bakın 8'deki rakam yazma şekli denk gelmiş oluyor. Örneğin başka rakam oluşturacaksınız o zaman. 24, 2 daha 26. Böylemesine bir çapraz toplama şekli yaptınız örneğin. 26 rakamını örneğin yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Geleceksiniz buradan son rakamdan 30'dan itibaren bir sayı oluşturacaksınız. 30'dan 34'e kadar geçerli. Örneğin 25, 5 daha 30. Bakın böyle bir toplama şekli bir de denk gelebiliyor. Örneğin 30 rakamını ben son rakama yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Geleceksiniz burada artıya bakın. Artılar en çok ben ne diyorum sizlere? Burada denk gelebiliyor. Bakın artılar bu kısımda çıkabiliyor. Buradaki rakamlar bile tutabiliyor. Örneğin artı 1'i yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Bu şekillerle yapmanızı öneriyoruz yani. Buradaki sistem türlerine göre yapmanızı öneriyoruz yani. Önemli olan buradaki sistem türlerine göre yapmak. Buradakiler artıları aynı sırasında da yazabilirsiniz. Karışık şekillerde de yazabilirsiniz yani. İşte bakın buradaki sayılar bile tutabiliyor bazen işte. Geri geliyor buradaki sayılar tutuyor. Buradaki sayılar tutuyor. Bazen de bu artı denk gelebiliyor. Aynı bizim yaptığımız gibi burada. Biz de o şekil yapmıştık. O şekil yapmamız bize büyük bir avantaj sağlamış oldu işte. Orada yoksa belki de bilemeyebilirdik yani. Bakın burada ben yazmışım zaten bakın. 1, 25'i bakın oradaki sayıyı almışım. Gördüğünüz gibi artı 1'i de kullanmışık artı 1 olarak. Siz de o şekil düşünceyle yapın. Bakın 1 bile ben banko basmıştım yani çünkü ben. İşte siz de buradaki sayıyı bakın yine de bu sayıyı artı olarak ve normal sayı olarak baştaki sayı olarak da kullanın. 1 veya 24'ü kullan. Artıyı da örneğin 1 kullan. Bakın o şekilde yine kullanın. Bakın genellikle buradaki artı olarak çıkabiliyor. Bazen normal sayı ve artı olarak da çıkabiliyor. Onu da hatırlatmış olayım ve o şekilde bazen oluyor ki burada artı tutabiliyor. Bazen buradaki sayı artı olabiliyor. Bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyoruz ve buradaki sistem türlerine göre oynamanızı ve yazmayın şekli kurallarına göre yapmanızı da tavsiye ediyoruz. Haftaya yeni şans topunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.